Merhaba sevgili izleyenler, ben Yankı İçöz. İçerisinde bulunduğumuz bu zorlu süreçte canlı yayınlarımıza devam ediyoruz ve koronavirüsle ilgili genellikle bilgilendirici canlı yayın içerikleri oluyordu. Ama bu kez yine bir koronavirüs fırsatçılığı var diyelim maalesef. Doğayla ilgili yine bir katliam var. Geçtiğimiz hafta e, yine Cuma günü bu ekranlardan doğa aktivisti Murat Demir e, bizlerle birlikte olmuştu ve Yenişehir'de bir maden sahasının e, arazisini genişletmek için e, yapmış olduğu ağaç katliamını anlatmıştı bizlere. Orada köylülerin girmiş olduğu mücadeleyi bizlere yansıtmıştı. Yine o tarihlere benzer, yani geçtiğimiz hafta sonundan beri bir gündem daha oluştu Bursa'da. Çalı'da e, bir yerde, bir derede H E S yapılmaya çalışılıyor Çevre Bakanlığı'nın izniyle ve yine itirazlar var. Çünkü doğayı yok eden bir sistem ve bunu konuşacağız bugün. İki konuğum var birbirinden değerli. İlk konuğum e, yine bölgede olan, bölgede yaşayan bir isim. Çeküder, yani Çalı Çevre ve Kültür Derneği Yönetim Kurulu üyesi Emre Karagöz. Emre, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba herkese.
Bir diğer konuğum Cumhuriyet Halk Partisi Nilüfer İlçe Başkanı Fırat Yılmaz. Fırat Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Yankı, Emre merhaba.
Merhabalar.
Evet, şimdi Emre ile başlamak istiyorum. Önce sorunu tamamen anlamak için, bölgede olduğu için. Emre, ne oluyor Çalı'da son günlerde?
Hı hı. Ee, evet, aslında tatsız şeyler oluyor ee, son günlerde. İstemediğimiz şeyler. Sonuçta e, insanlara, e, herkese, ailemize evde kalın uyarısı yapıyoruz. Koronavirüsü e, belasından kurtulabilmenin tek yolu sosyal mesafe diyoruz. Fakat bu e, süreçte bir bakıyoruz ki e, Çalı Mahallesi'nin içerisinden geçen e, çok güzel bir deremiz olan e, akarsuyumuza iş makinalarıyla e, girmeye çalışılıyor.
Süreçte bir bakıyoruz ki
Bu fırsattan e, istifade edilmeye çalışılıyor ve bir H E S projesi söz konusu. E, tabii bugün burada ben aslında e, bir muhatap olarak konuşuyorum. Yani bir Çalılı olarak e, bu konuya dair e, bir mağdur olarak e, konuşuyorum. E, çünkü o dere benim aslında çocukluğumda oynadığım bir dere e, ve tüm çabamız da aslında bizim çocuklarımız da o derede oynayabilsin.
Evet, e, genellikle böyle bir şey var. Peki bu e, koronavirüs sürecine denk geldi. Nasıl e, oradaki bölgede yaşayanlar neler söylüyor bu konuda?
Hı hı. Hı hı. Ee, şöyle bir durum var. Ee, biz bu süreci aslında bir süre öncesinden haber almıştık. Ee, bu konuya dair araştırmalarımızı e, yaptık. Ee, hukuki yolları nelerdir? Ee, işte ÇED e, gerekli değildir kararı alınmış. O yüzden e, ÇED'e itiraz gibi bir e, yolumuz e, tıkalı şu an. E, ÇED gerekli değildir kararı alındıktan sonra e, biz ne yapabiliriz'i tartışıyorduk. Ve e, mahalleli bu konuda e, daha bir çalışma e, içerisine girmeden bu iş, iş makinesinin geldiğini duyar duymaz sosyal medyadan bir yandan bir yandan binlerce kişi e, bu sürece katılmak istedi. Fakat işte sosyal mesafemizin de korumamız gerektiği için sadece e, geçtiğimiz hafta e, temsilci düzeyinde e, on on beş kişi giderek orada bir basın açıklaması yaptık. Basın açıklamamız da ciddi anlamda insanlardan destek ve e, takdir topladı. Çünkü e, insanlar o derenin e, yaşatılmasını, korunmasını istiyorlar. E, istersen e, biz orada yaşayan insanlar olarak, Çalı Çevre ve Kültür Derneği olarak neden e, karşıyız? Buna dair e, birkaç noktadan e, bakıyoruz çünkü. Onlardan da bahsedebilirim.
Lütfen.
E, şimdi bu en başında aslında e, bu dere halka açık bir dere. Sonuçta e, ormanın içerisinden e, Atlas'tan kıvrılarak e, Çalı'ya, Demirci'nin kenarından e, akan bir dere. Çok Nilüfer'in çok önemli bir deresi aslında. E, bu dere e, on dönümlük bir parselin e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlı devlet su işlerinden kiralanarak e, şirketin kullanımına verilmesi isteniyor. Aslında bu derenin e, kapatılarak sadece bir şirketin denetimine verilmesi başlı başına e, bir sıkıntılı bir süreç. E, çünkü o dere tüm e, orada yaşayan canlıların aslında sadece insanlarla kısıtlı bir e, bakış açısı da değil. E, tabii bu HES hidroelektrik santrali projesi yapılırken orada ağaçlar kesilecek, büyük büyük borular, iletim e, boruları oluşturulacak, beton havuzları oluşturulacak, santral binası olacak ve hani doğal güzellik dediğimiz o e, yaşamın kaynağı olan birçok şey e, yok olmuş olacak. E, bir de bu dere aslında e, çok önemli bir e, tarım barajı, yani sulama barajının e, besleyen bir dere. E, yukarıda bir çalı e, barajı var. E, bu ovaya e, su taşıyor. E, eğer bunun üzerinde yapılırsa e, hem Çalı'daki ve e, civar mahallelerdeki ufak bahçelerin sulanması sıkıntıya girecek, hem de e, ova dediğimiz e, işte Alaaddin Bey'den başlayıp e, Hasan Ağa'ya kadar devam eden ovanın sulaması e, sıkıntıya gireceğini düşünüyoruz. Onun dışında e, söz konusu proje alanı e, Nilüfer'in belki de ileride e, çok büyük bir potansiyel kent parkı olabilecek yerin tam bitişiğinde Çalı Uygulama İmar Planı'nın e, şulama aşamasında e, bir parçasında yirmi beş dönümlük bir e, kent parkının hemen dibinde. E, tabii ki hani şehircilik ilkelerine göre de baktığımızda bu kadar güzel bir e, sosyal alanın, e, doğa e, parçasının, kent parkının yanına böyle bir santralin yapılması çok akıl alacak bir iş değil. Sonuçta yerleşimin e, içi, iç, e, yerleşime de çok yakın ve ciddi bir gürültü problemi de e, oluşturacak bu süreç. E, bir de e, yine aynı şekilde e, bir bölü bin ölçekli uygulama imar planında orası bir sit alanı. E, arkeolojik sit alanı. Orada e, bazı bulgular bulunmuş. E, net değil tabii hani burada e, nasıl e, şey medeniyet kalıntıları var, fakat o bölgenin komple zaten biz bir e, tarihi e, bölge olduğunu biliyoruz aslında burada yaşayan insanlar olarak. Yani bu HES de e, kesinlikle böyle arkeolojik sit alanının içerisinde yapılmaması lazım. E bir de e, hani bu doğa e, mücadelelerinde hep söylediğimiz bir şey var. E, bölge halkından kopuk bir proje. Yani e, yangından mal kaçırır gibi oradaki toplumsal dinamiklerin hiçbiri haberi olmadan, çalı halkına haber vermeden böyle bir şeyin iznini vermek, olurunu vermek açıkçası çok e, etik de değil, çok e, uygun da değil. E, siz bir orman alanını, bir dereyi alıyorsunuz, bir şirketin inisiyatifine bırakıyorsunuz. E, bu aslında bu bölgede yaşayan insanlar için e, çok da kabul edilebilir bir şey değil.
Evet Emre, e, genel bilgileri aldık ama konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi Nilüfer İlçe Başkanı Fırat Yılmaz'a dönmek istiyorum. E, tabii siyasi partilerden de e, bu konuda tepkiler geliyor. E, İYİ Parti'den bir tepki geldi. Projenin gerçekleşmemesi için mücadele edileceği söylendi ve bir mücadele edecek siyasi parti de Cumhuriyet Halk Partisi. E, siz ne diyeceksiniz bu konuda Fırat Yılmaz?
Evet Yankı, e, önemli bir konu tabii ki. Yani biz olmamız gereken yerde güçlü bir şekilde duracağız. Cumhuriyet Halk Partisi Nilüfer İlçe Örgütü olarak. Burada bir katliamdan söz ediyoruz. Şimdi HES dediğimiz zaman e, işte Artvin ilk akla gelen, Rize ilk akla gelen, Karadeniz'de e, birçok kez bu işin uygulaması yapıldı. Aslında e, belki başarılı olamadığı noktalar da oldu bu işin ama burada toplumsal bir mücadele, burada örgütlü bir mücadele başarıyı getirdi aslında. Karadeniz örneğine baktığımızda. Bunun aynısının bir kere tartışmasız, koşulsuz Bursa'da, Çalı'da uygulanması gerekiyor. Biz de bu anlamda üzerimize düşen her neyse örgüt olarak bunu yerine getireceğiz. Çünkü bu doğa bizim, bu çevre bizim, oradaki ormanlar bizim, oradaki sular bizim, bu toplumun, Nilüferlilerin, Bursa halkının. O yüzden hiç kimseye burayı peşkeş çektirmemek gerekiyor. Bakın bu bir siyaset değil, bu bir yaşam biçimi, bu bir yaşam tarzı. Oradaki doğadan bahsediyoruz ve şu unutulmasın, tarih boyunca yeryüzünde bunun defalarca örneğini üzüntüyle yaşadık. Doğa intikamını alır. Bu doğa intikamını alır örneğini Türkiye'de pek çok başlıkla, üçüncü sayfaya yansıyan, gazetelerin manşetlerine yansıyan pek çok başlıkla örneklendirebiliriz değerli arkadaşlar. O yüzden burada hatalı, yanlış bir tutum içerisinde yer almamak gerekiyor. Bakın, HES'lerin kurulduğu bölgelerdeki hastalık oranlarının artma sayılarına baktığımızda ne demek istediğimiz çok daha açık gözükecektir. Oradaki tarımsal yapının, ekolojik düzenin nasıl bozulduğu noktasındaki verilere baktığımızda ne anlatmak istediğimiz çok açık bir şekilde gözükecektir değerli dostlar.
Bilmeyenler için söylüyorum, çok da verimli topraklar. Çok da verimli topraklar.
Tabii ki elbette, elbette, elbette.
Yani e, enginar da o bölgede yetişiyor. Yine şeftali var.
Tabii.
Yine Bursa'nın birçok ürünü o bölgede yetişiyor. Evet, lütfen devam edin.
Buyurun.
Tabii. İşte bunları biz korumak zorundayız. Bırakın siyasi partiyi bir tarafa, bir kez daha altını çiziyorum. Yurttaş olarak, insan olarak, vatandaş olarak bunları korumak zorundayız. Bunun tartışılacak bir tarafı yok. Ha, Çalı'daki örnek nedir? Çalı'daki örneği ben biraz araştırdım. Ee, muhtarımızla da, Kaan Muhtar'la da e, bir görüşme trafiğimiz oldu. Konunun detaylarını kendisinden rica ettim. Bakın iki bin on bir yılında başlamış bir süreçten bahsediyoruz. iki bin on bir yılından bu yana bir ruhsat süreci burada devam ediyor. Ta ki geçtiğimiz aya kadar. Geçtiğimiz ay başında makineler oraya geliyor. Makineler e, derenin kenarında o bölgede bir düzeltme çalışması yapıyorlar. İşçilerin kullanacağı konteyneri getirmek üzere. Yani küçük küçük aslında biraz nabız yokluyorlar, yokluyorlar bu noktada. A K P'nin klasik olarak yapmış olduğu sistematiği burada da görüyoruz. Neden e, bunu ifade ediyorum? E, Çalı halkının e, nasıl bir tepki vereceğini aslında ölçüyorlar bu noktada. Ama bugün bu operasyonu yapmak için uygun gün değil. Neden? Bu ülke canıyla uğraşıyor. Dünya canıyla uğraşıyor. Bursa canıyla uğraşıyor. Koronavirüs gibi bir bela ile karşı karşıyayız ve yarınımızın ne olacağını bilmiyoruz. Ekonomik anlamda çok ciddi bir darboğaza doğru sürükleniyoruz. Karanlık ucu ne olduğunu görmüyoruz. İşte Yankı, sen yaptığın yayınlarla her akşam e, bir şekilde konunun farklı boyutlarını ekran, e, yayınlarında tartışıyorsun, kamuoyuyla buluşturuyorsun. Çok önemsiyorum, çok e, kıymetli buluyorum yaptığın işleri. E, koronayla vermiş olduğumuz sınav korkunç bir sınav. Ve bu noktada biraz önce Emre arkadaşımın da ifade ettiği gibi yangından mal kaçırır gibi bir operasyon içerisinde e, yer almanın kime ne fayda sağlayacağını ben çok merak ediyorum. Bakın yine ulaştığım bir bilgi. Manisa Gölmarmara Belediye Başkanı Kamil Öz, bu firmanın sahibi. Firma Şükra Enerji Sanayi on Mart iki bin yirmi tarihinde altı bin dört yüz kırk altı sayılı Elektrik Piyasası Kanunu kapsamında Bursa ilinde işte e, biraz önce sizin de ifade etmiş olduğunuz çalışmalara başlayan şirket. iki bin on bir yılından beri uğraşıyorlar ve şimdi işte halkın nabzını ölçerek oraya bir H E S kurar mıyız, kuramaz mıyız, hidroenerji e, elektrik santrali kurar mıyız, kuramaz mıyız, bunun peşindeler. iki bin on dokuzun Ekim ayı, yanılmıyorsam otuz Eylül olabilir, Eylül'ün sonu. Milletvekilimiz Nurhayat Altaca Kayışoğlu bu konuyla ilgili bir soru önergesi verdi. Soru önergesinin cevabı var mı? Yok. Şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Çünkü milletvekillerimizin vermiş olduğu pek çok soru önergesine zaten herhangi bir cevap alamadıklarını istatistik verilerle meclis e, tutanaklarına girdiğinizde, meclisin internet sitesine girdiğinizde de göreceksiniz. Hele konu doğa ile ilgili olduğu takdirde, doğa ile ilgili olduğu e, zaman daha da bir hassaslaşılıyor herhalde cevap verilmeme noktasında. Yine Nurhayat Vekilimin vermiş olduğu e, soru önergesi de cevabını bulamamış oluyor. Tabii biz e, bir kez de altını çizeyim. Bugün e, Millet İttifakı'nın diğer e, unsuru olan İYİ Partili e, arkadaşlarımız da ilçe başkanı ve yöneticileri bölgeye gittiler. Bir Destek niteliğinde önemsediğimiz e, bir konuydu bu. Biz de e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman Çalı halkının yanında olacağız. E, onların verecekleri her türlü tepkide, demokratik e, koşullar çerçevesindeki her türlü tepkide onlarla birlikte o mücadelenin içerisinde olarak oraya o H E S'in yapılmaması için ne gerekiyorsa elimizden geleni ortaya koyacağımızdan hiç kimsenin şüphesinin olmamasını diliyorum. Bu arada yine e, ben bu Göl Marmara Belediye Başkanı'na, yani şirketin sahibine döneceğim. Kamil Öz e, mevcut belediye başkanıdır. A K P'lidir kendisi ve bakın ne kadar acı ki e, Kamil Bey'in internet sitesine girip baktığınızda, belediyenin internet sitesindeki özgeçmişine baktığınızda Kamil Bey'in asıl iş alanının tarım olduğunu görüyoruz. Bugün H E S oraya yapıldığında aslında tarım sektörüne nasıl zarar vereceğini en iyi bilmesi gereken insanlardan birisi bu şirketin sahibi.
Evet. Evet.
Yani oraya o H E S'i kurmak isteyen belediye başkanı bunu en iyi bilmesi gereken insanlardan birisi ama maalesef e, karşılaştığımız tablo Bursa'da, Çalı'da karşılaştığımız tablo böylesine üzücü bir e, tablo.
Evet, lütfen e, hatta kalınız.
Evet.
Çünkü şimdi Emre'ye soracağım. E, ondan sonra yine size bir sorum olacak.
Hı hı.
Bu arada kızınız geldi. Bir selam verelim ona.
Ah, Bilge, Bilge geldi, evet.
<laughs> Hoş geldin. Hoş geldin. Bugün de evlilik yıl dönümün abi.
Evet. Evet.
Ee, öncelikle tebrik edelim.
<laughs> Evet.
Yayını da çok uzatmadan bitirelim. Ee, şimdi Emre'cim, e, şöyle bir
Evet.
Hı hı.
durum var. Vatandaşlar bundan sonra nasıl önlem alacaklar orada? Yani neler olacak o e, HES'in yapılmaması için?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ee, öncelikle Yankı, e, senin yayının sayesinde e, Fırat Başkan'a çok teşekkür ederim. E, bu e, açıklamaları, ilgisi ve e, desteği için. E, keza e, İYİ Partili e, arkadaşlara da. E, biz zaten bu süreçte tüm e, siyasi partilerin e, Çalı halkının yanında olmasını istiyoruz. E, Çalı'nın da komple e, bir birlik olarak e, bu sorunun üzerinden gelebileceğini biliyoruz. E, hiçbir siyasi ayrım yapmadan, hiçbir sosyal tabaka ayrımı yapmadan e, doğamız, yaşam alanımız için mücadele etmemiz gerekli. E, Çalı da bunun için kararlı aslında. E, yani yaklaşık e, son on gündür. Yani bundan öncesinde biz tabii ki bu konuyu araştırıyorduk. Fakat e, biraz daha Çeküder çevresinde kalıyordu. E, son e, bir haftadır, on gündür ciddi bir destek e, sözü alıyoruz insanlardan. Ve açıkçası e, insanlar bizden e, bu konuyu kesinlikle e, takip etmemiz gerektiğini, birçok e, alandan mücadeleyi büyütmemizin gerektiğini söylüyorlar. Sonuçta bu süreç sadece toplumsal bir mücadele değil. Bunun dışında bir hukuki e, mücadele alanı da e, söz konusu. Onu da e, şey yapacağız, zorlayacağız. Fakat e, sadece hukuki mücadele de, sadece toplumsal mücadele de başarıya ulaşamıyor. E, çünkü memlekette gördüğümüz üzere e, sadece hukuk e, işleyen bir e, mekanizma değil maalesef. E, yani o sosyal hukuk devletinin e, tahribatını buradan da görebiliyoruz. O yüzden toplumsal olarak biz e, yaşam alanlarımıza ne kadar sahip çıktığımızı gör- gösterirsek e, o kadar başarıya ulaşacaktır. E, fakat bugün e, geldiğimiz noktada aslında Fırat Başkan'ın da belirttiği gibi çok acı. Yani Tarımı desteklememiz gerektiğini, doğayla bir mücadele içerisinde değil de doğayı korumamızın ne kadar önemli olduğunu bu koronavirüs sürecinde gördük. Çünkü e, yani o hayat koşuşturmasıyla sadece tüketim mantığıyla baktığımız dünyamız aslında bize e, hiç de e, azımsanmayacak dersler veriyor. E, birçok e, doğalıyla, salgınla e, doğanın dengesinin ne kadar önemli olduğunun farkına vardırıyor. O yüzden biz e, dönüp baktığımızda bu H E S'in memlekete bir katkısı olduğunu düşünmüyoruz. Zaten bilimsel olarak e, araştırmalara baktığımızda ülkemizde şu an e, böyle bir ihtiyaç yok. Burada sadece e, çok basit bir şekilde bir şirketin e, karı hırsı için e, o derede hidroelektrik santrali yapılması gündemde. E, biz diyoruz ki e, Çalı'da baraj da yapıldı. E, bu e, kamusal bir niteliği olduğu için herkes e, destek verdi, omuz verdi. E, bu süreç bir kamusal süreç değildir. E, Çalı halkına, Nilüfer halkına yararlı bir proje değildir. Sonuçta e, bugün oradan elektrik üretilecek ama biliyoruz ki yarın elektrik faturamıza yine zam gelecek. Yani böyle bir mantığın e, akıl alır bir e, yanı yok açıkçası. E, o yüzden buna e, karşı Çalı halkı tek yürek olacak. Tabii ki bu Çalı'yla sınırlı bir durum da değil. E, tüm Nilüfer'in, tüm Bursa'yı ilgilendiren bir süreç. Sonuçta e, dün Dosap Termik Santrali'ydi. E, ondan sonra Yenişehir Kirazlı Yayla'ydı. Bugün Çalı. Yani bu süreçler aslında hep aynı mantığın, işte e, tek adam rejiminin e, doğadaki iz düşümleri. Fakat buna karşı e, çok büyük bir güç var. O da halk.
Evet. E, peki şu an çalışma devam ediyor mu orada? Durdurdular mı? Nedir durum?
E, şu an çalışma devam etmiyor açıkçası. Açıklamamızdan sonra iş makinesi stabil bir şekilde duruyor.
Hı hı, peki. Teşekkür ediyorum. Şimdi e, özellikle bu dönemde bu e, olayı çok önemsedim. Çünkü tüm televizyon kanalları, e, gazeteler koronavirüs sürecine kilitlenmiş durumda ve e, pek bu doğa haberleri yer bulmuyor. İşte bu yüzden dolayı en azından sesimizi buradan e, duyurmak istedim. Yani gerçi Bursa'da birçok internet sitesi bu haberi verdi. E, biz de oradan gördük. Şimdi Sayın Fırat Yılmaz, e, siz bu konuda nasıl bir mücadele içerisine girmeyi planlıyorsunuz? Özellikle siyasi açıdan. E, bu işin bir de e, tabii mecliste de belki çözülme ihtimali olabilir. E, Bursa'da da beş milletvekili var Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Siz ne diyeceksiniz bu mücadele konusunda?
Evet Yankıcığım, şimdi şöyle, e, malum olağanüstü bir süreç yaşıyoruz. İşte biraz önce de ifade etmeye çalıştım. Koronavirüsle ilgili olağanüstü bir süreç yaşıyoruz. E, buradaki tüm e, önlemleri alarak neler yapılabilir hep beraber konuşmamız gerekiyor. Yani Çalı'daki dostlarımızla, Çalı'daki arkadaşlarımızla bir araya gelmemiz gerekiyor. E, doğa severlerle bir araya gelmemiz gerekiyor. S T K'larla bir araya gelmemiz gerekiyor. Ee, ve nasıl bir yol haritası izleyeceğimize hep beraber karar vermemiz gerekiyor aslında. Biz bu anlamda örgütsel olarak bu süreçte biraz önce de ifade ettiğim gibi çok e, ciddi bir duruş sergilemekten yanayız. Ciddi bir duruş sergilemek istiyoruz çünkü orası bizim çocuklarımızın geleceği. Ve o geleceği kimseye de peşkeş çektirme gibi bir durumun söz konusu olmadığının altını bir kez daha çiziyorum. Mecliste e, bu işin takibi noktasında milletvekillerimiz üst düzey olarak e, bir çalışma trafiği içerisinde olacaklar. İşte biraz önce Emre arkadaşımız da ifade etti. E, Yenişehir'de ne yapılıyorsa, Kirazlıyayla'da ne yapılıyorsa, doğa için nasıl bir tutum içerisinde olunması gerekiyorsa biz de o tutum içerisinde Çalı için olmaya gayret göstereceğiz. Elimizden gelen tüm çabayı ortaya koyacağız. Şimdi aslında burada baktığımızda e, neler olabileceğini de teknik anlamda bir detaylı olarak masaya yatırmak gerekiyor. Yani Karadeniz'deki o tepkileri göz önüne getirdiğinizde, oluşan kamuoyunu göz önüne getirdiğimizde aynı tablo mu burada gerçekleşecek? Buradaki tahribatın boyutu nasıl olacak? Tam anlamıyla bir yol haritasını görüp ona göre bir e, süreç geliştirmek gerekiyor. Tabii e, kamuoyunu çok canlı tutmak, çok diri tutmak gerekiyor. Evet, bugün koronavirüs var. Evet, bugün insanlar e, yaşamsal anlamda başka bir süreç e, yönetiyorlar. E, yayınlar belki, kamuoyu oluşturma belki bu anlamda ilerliyor olabilir ama bu üzeri kapatılacak bir konu değil. Çünkü artık yeter. Bakın iki bin ikiden bu yana bir sistematik oluşturuldu arkadaşlar. Yani bir konu gündeme getiriliyor, o konu kamuoyunda tartıştırılıyor. Gelen tepkilere göre yapılıp yapılmayacağına karar veriliyor ve basılıp geçiliyor. Bugün Çalı'da ses çıkmazsa, bugün Çalı ile ilgili bizler sesimizi yükseltmezsek o HES'ler oraya yapılacak. Ne olacak? İşte yirmi metrekarelik dört tane e, bina seksen metrekareye çıkmış olacak. Yani suyun önündeki o e, basınç kırıcıların alanı büyütülecek. Oradaki canlı popülasyonu değişecek. Suyun içerisindeki canlı popülasyonu değişecek. Yani ben bu konuda teknik bir insan olmadığım için çok fazla detayına hakim değilim konunun. Bunları öğrenmemiz gerekiyor. Bu konuda bir geri bildirim almamız gerekiyor ve bu doğrultuda da e, eylemse eylemsellik süreci, örgütlü mücadelenin ben her zaman kazandığını e, düşünen bir e, siyasi anlayışa sahibim. Bu anlamda da Çalı'da olacağız. Çalı'da e, etkin bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi bu sürecin içerisinde olacaktır ve yanlışa dur demeye gayret gösterecektir.
Evet, çok teşekkür ediyorum her ikinize de. Özellikle geçmiş geçmiş yıllara bakıldığında böyle e, olaylar olduğunda özellikle e, Fırat Bey'in de az önce bahsettiği gibi örgütlü mücadeleler oluyor değerli izleyenler.
Çok teşekkürler.
Birçok bileşen bu platformlara katılıyor. Bunun içinde akademik odalar oluyor, siyasi partiler oluyor, e, sivil toplum kuruluşları oluyor. E, işte bu şekilde bir organizasyonla e, bu mücadele gerçekleşiyor. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak? Biz de yakından takip etmeye devam edeceğiz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşçakalın.